Dişi enerjime sahip çıkarak nasıl yaşayacağımı anlıyorum ve biliyorum. Dişi enerjimi yüceltmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Atalarımın esaret tutsaklıkla öğrenme derslerine olan bağımlılıklarımdan serbest kalmanın mümkün olduğunu, cesaret ve tutkuyla yaşama hakkım olduğunu, bunun nasıl hissedildiğini, bu hisle günlük hayatımı yaşamayı biliyorum. İçimdeki Yaradan'ın ışığını görüyorum. İçimdeki Yaradan'ın ışığının parlamasına izin veriyorum. Yaradan'ın içimdeki ışığın parlama tanımını biliyorum. Dişil enerjimin ışığının görünür ve parlıyor olması güvenlidir. Yaradan'la olduğum her an, her durumda güvendeyim. İçimdeki tutsak duyguların, sıkıntının, ruhsal kasvetin, yaşamımda yorgunluk yaratan her duygunun Yaradan'ın ışığına göndererek tüm boşlukların sevgi, aşk, ışıkla dolmasının tanımını biliyor ve anlıyorum. İlişkilerimde yaşadığım bana iyi gelmeyen durumların, bana göstermek istediği ders ve deneyimleri anlamayı, görmeyi ve ruhsal tekamülümü en doğru, en yüce içsellikle gerçekleştirmenin, kendimle kurduğum ilişkiyi en mükemmel hale getirmenin nasıl hissedildiğini biliyorum. Tüm bu hislerin tüm inanç düzeylerinize, tüm katmanlarınıza, tüm yaşam alanlarınıza, auranıza, bedenlerinize yüklenmesini ister misiniz? Tüm bunların yaratıcı tanımını, perspektifinin ne olduğunu, nasıl olduğunu, buna zaten izinli olduğunuzu, zaten öyle olduğunu, bu hislere layık olduğunuzu ve hak ettiğinizi bilmek ister misiniz? Bu videoyu izleyen ve evet diyerek onaylayan herkese bu hisler yüklenecektir. Teşekkür ederim.